Şu mağaraları görüp de içini merak etmeyen yoktur bence. Ben bu kadar merak ederim de kocam beni oraya götürmez mi? Tabii ki götürür. Ailecek çıktık yola. Sabahın 8'inde çıktık yola sırf bu mağaraları görmek için. Yol biraz sıkıcıydı tabii. Görüp bilmediğimiz o kadar güzel yerler var ki hepsine gitmek istiyorum. İnşallah bir gün hepsine giderim.
Iğdır Tuzluca'ya geldik.
Bu videodan ayrılma.
Tuzluca Seyir Tepesi'ne gidiyoruz. Harika gözüküyor. Bakalım nasıl bir yer.
Ve işte o tepeye çıktık. Kuş bakışı o kadar güzel gözüküyordu ki her yer. Sizlere de göstereyim. İşte o mağaralara gitmemize çok az kalmıştı. Yavaş yavaş yaklaşıyorum size, geleceğim. Sıradaki mekan şurası. Şuraya gitmeyi düşünüyoruz. Arabamızı park ettik, yürümeye başladık. Ve sonunda ulaştık oraya. Buradan baktığınızda her yer ayaklarınızın altında. Burada güzelce karnımızı doyurduktan sonra yolumuza devam edeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi harika kamelyalar var. Gördüğüm en güzel mekanlardan birisi bence. Ailecek birkaç fotoğraf çekildikten sonra, videolarımızı da çektikten sonra şöyle size de bir el sallayayım. Sizleri çok seviyorum. Lütfen videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Bari buradan sesleneyim. Yavaş yavaş içeri geçiyoruz. Yemeklerimizi sipariş vereceğiz. Bakalım yemekler nasıl, mekanın içi nasıl sizlere göstereceğim şimdi. Ve işte mekan bu şekilde. İçi de çok güzel. Burada böyle bir mekanın olması bence harika bir şey. Mekanı çok beğendik ama bir sıkıntımız vardı.
Şimdi Seyir Tepesi'ne geldik. Burası harika bir mekan.
Bu mekanda arılar çok fazla. Nasıl yemek yiyeceğiz bilmiyorum. Neyse, lavaboya gidip şöyle güzel bir ayna görmüşken birazcık video çekeyim dedim. Videomu da çektikten sonra geldim, yemekler hazırdı. Yiyip içip karnımızı doyurduk ve yola düştük tekrardan. Sularımı da aldım tabii. Mağaraya giden yolda bulduk. Çok az kalmıştı oraya varmamıza. Bu mağaraların adı Tuzluca Mağarası'ymış. Bizden başka buraları merak eden insanlar da varmış tabii. Bayağı bir yoğundu. Arabamızı park ettikten sonra şöyle hediyelik eşyalar satan güzel bir mekana geldik. Burada bu mekanın olması harika bence. İnsanlar sevdiklerine buradan hediyelik eşyalar alabilir. İstediğiniz her şey vardı. Her şey derken yani şöyle el emeği ve Tuzluca'ya ait şöyle tuzdan lambalar vardı. Birkaç bir şey almayı düşünüyorum kendime. Hediye olarak kalsın, anı olarak kalsın. Şöyle güzel şeyler seçtim. Kızım da şöyle ufak tefek şeyler seçti. Ay şu saatin güzelliğine bakar mısınız? Çok tatlı. Evet, bunu da alacağım. Şöyle anahtarlıklar var.
Bu Atari'yi hatırladınız mı ya? Çocukluğumuzun vazgeçilmez oyuncağıydı. Ve uzaktaki tabelayı okuduysanız Tuz Terapi Merkezi olarak geçiyor. Şöyle uzakta da bir kayık var. Bakın bu tabelada neler yazıyor. Bu mağaranın insanlar üzerindeki etkisine bakın.
Tuzluca mağarasına giriyoruz. Birlikte gezmeye hazır mısınız?
Uzaktan görünen o mağaralar sadece mağara değilmiş arkadaşlar. Burası bir terapi merkeziymiş meğerse. Meğerse benim meraklarım boşa değilmiş. İçinde meğerse neler neler varmış.
Burası harika bir yer.
Bakar mısınız ya, bunların hepsi kaya tuzu. İşte kaya tuzunu bu mağaradan elde ediyormuşuz. O kadar güzel bir ortam var ki ve loş bir müzik çalıyor arka fonda. İnsanlar geliyorlar, burada oturuyorlar, dinleniyorlar, bekliyorlar. Huzura kavuşuyorlar yani diyebilirim. Ve içini merak eden o kadar insan var ki onlar da aynı benim gibi gelmiş geziyorlar. Aa, bakın gördünüz mü? Burayı ilk başta kameraya çektiğim yer. Ve size şöyle göstereyim. Şu yukarıdakilerin hepsi tuz. O kadar güzel gözüküyor ki aydınlatmayla, ışıklandırmayla. Şu yerdeki de görmelik su. Şöyle yukarıdan eriyenler aşağıya dökülüyor. Orası da öyle bir şey olmuş işte. Şu gösterdiğim kısımda da insanlar geliyorlar, oturuyorlar. Saatlerce oturuyorlar.
Arkadaşlar bu tuz insanların ciğerine çok iyi geliyor. Arkadaşlar bu tuz mağarası insanların ciğerlerine çok iyi geliyormuş. Solunum yollarını açıyormuş.
Sonunda konuşmayı becerebildim.
Terapi merkezi olarak geçiyor. İnsanlar buraya akın akın geliyor. Siz de terapi <laughs> ihtiyacı duyuyorsanız tuz mağarasına gelmeniz lazım.
Şöyle göstereyim bütün her yeri. Benimle birlikte siz de ilk defa görüyorsunuzdur. Bu arada içerisi o kadar soğuk ki içeri girerken üzerinize bir şeyler alın diye söylediler. Buraya gelip de resim çekilmemek olmazdı. Ve çıkışa doğru gidiyoruz. Bugünlük vlogum bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen videomu beğenip abone olmayı unutmayın.